En sevdiğin yemek nedir?
Makarna.
Makarna nasıl yapılır?
Ee, böyle suyun içine koyuyoruz. Sonra kaynıyor. Sonra da pişiyor. Patates kızartması.
Peki patates kızartması nasıl yapılıyor biliyor musun?
Yağ döküyor. Annem sonra da kızartıyor. Kurabiye.
Kurabiye. Kurabiyeler nasıl yapılıyor? Bize anlatır mısın nasıl yaptığını?
Fazla çikolatayı koyup karıştırıyorsun öyle. Tavuk.
Peki tavuk nasıl yapılır biliyor musun?
Önce tavuğu alıp sonra fırına koyup pişirip yenir.
Pilav.
Nasıl yapılıyor pilav?
Hmm. İlk ateşi açıyoruz.
Evet.
Ocağa. Sonra da tavaya alıyoruz. Pilavları koyuyoruz.